Abi gelir misiniz ya?
Sevgili Kene.
Çıkardıkları da için bir şey olmuyor değil mi? Kaldığı için.
Evet, Kene'yi almaya gidiyoruz hastaneye.
Ah, mushroom. Mushroom. Anne mushroom. Mushroom. Anne. Anne. Mushroom.
Sizle dua okudum birkaç tane.
Ya manyak mısınız? İnsan burada kalır mı akşam ya? Gidin evde yatın ya.
Fikrini alıyor ya.
Ya ne güzel abi işte ne güzel habersiz habersiz yaşıyoruz. Şuraya bak ya. Abi yanlış koydunuz. Bakalım şu bana. Yarım saatte bir kalır pompa.
Çadır alsam bir çadır
Abi gelir misiniz ya?
Evet. Taş var. İki teker üzerinde şu araba.
Sen iyi misin?
İyiyim be, benim bir şey yok ki.
Seni var ya şu tuğla
Süper, süper, süper. Sollu git, sollu, sollu. Sollu, sollu, sollu kaldır, sollu, süper.
Yürü yürü, bas geri, bas geri, bas geri, bas geri.
Bunu açalım.
O bizi bekliyor.
İhale adamlar.
Ben şey diyeceğim. Aa ne var ya? Değil mi? Ben var ya kabuk gördüğüm an...
Oğlum doğaya
Evet, bir tane aldık.
Tamam. Olabilir. Evet. Ve var mı Ramazan hocam?
Var.
Yalnız olsa yumurtayı çırpıp koysam daha iyi olur. Hangi paladyum? Kahverengi bir tane daha var ya canım.
Cam parçası ve şey e, koymuş. You don't eat your food. You are not like. Who wants extra muhlama?
You're in the camera.
Bulduğun şeyi beğendiniz mi? Onu ben buldum. Hatta ince bize fotoğrafını bile çekti.
You found it.
Bir fotoğraf çekiyor. İnciye bak ya.
Kamera yok mu suya atacaksın?
Ee,
Kamera yok mu suya atacaksın? Yok mu ki?
onu yanına mı aldı?
Hayır kaybolacak.
Yanına yatacağım, uyutacağım bir daha. Dedim bekle yatağında o zaman, seninle mi uğraşacağım? Hı hı. Bekledi bir saat. Yani şey de işte. Böyle tamam.
Burası olmuştur ya. Şu zaman gelmiş.
Konuşmalar.
Burası olmuştur.
Yumuşamış tabii. Arka grubu bekliyoruz. Başka? He, tamam, bunlar gelebilir.
C'est bon, ça fait?
Mantar. Onu çeksene. Bu bir mantar.
Oğlum mantar oğlum. Ne çekeceğim oğlum? İşte bildiğin maden doğayı burada katlediyorlar işte oğlum bak. Böyle ormana kum çıkarıyorlar buradan. Kırma kırma. Ha yürüyüş burası.
O duman oradan mı çıkıyor ya?
Zaten öyle çat var. Toz toz var. Orada büyük kırım var. Çayları çıkarmıyor.
Bir sürü mantar var burada. Mantar! Mantar var! Burası çok güzel. Gerçek ormana gidiyorum ilk defa. İlk defa böyle bir ormana geliyorum. Sıfır ışık var.
You can do it here. It's nothing. No big deal.
Yine çok güzel bir yürüyüş yaptık. Bitti mi? Bir şu odunları keseyim de. Hemen doldur tamam.
Ay tövbe estağfurullah.
Evet, tebrikler.
Biz vardık. İlk günün arkadaşlar.
Abi.
Bu sesleri kimin?
Bir daha tam var.
Aa, kapı.
Bir dakika. Şöyle çek. Buraya al.
Şey yapıyor mu yani? Engelliyor mu? O engelleyen alüminyum gibi bunun gibi bir şey yok. Ha. O altın onu. O nerede?
Ha onu koymadık daha ya.
Aşkım ben yapayım mı?
Ha? İyi oluyor, hızlı oluyor bak. Birkaç kere yaptık ya. Niye aşağı
İnci kaç kere söyleyeceğim yatağım işte. Kağıt, makas.
Ben de öyleyim ya. Ben gece var yok. Sabah kalkıyorum yüzde yüz ya.
Hadi hadi bir daha hadi. Taş, kağıt, makas. Çık, çık, çık. Ha, hayır beni yap. Taş, kağıt, makas. Hayır ya ben kazandım. Hayır. Anne. Vallahi. Oturdum, oturdum. Anne, anne. Anne.
Biz böyle mi yaptınız?
Biraz da seni Patlayacak. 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 Ya. Ama sen de seni yatıyordun ne güzel ya. Bak ısırırsan bak.
Gerçekten gülüyor. Hayır. Bu soğuk aldı mı?
Ben de görüyorum biz bunlarla oynarken patlamadan önce.
Tabii doğru, biraz farklı.
Sen ayaklarını buna oturtuyordun. Ben de yapabilirim.
Şöyle şu olabilir. yüz seksen derece yavaş yavaş ha.
Denesem.
Şu kadar yeter. Ben şuna şuradan doldurmuş ha. Şöyle rüzgar da şuradan alayım.
Ha, musluk arkada diye öyle mi? Ben ne diyorum?
Ya o şey oradan kalıyor.
Bunu bir harareti bir yakalım da.
Taşla güzel şey yaptılar da.
Biz de orada yapıyoruz. Küçük ya. Bize daha büyük yok.
Küçük mü? Bak kurulsun da gör.
Büyük. Çekimler evet diyor.
Ya burada bize soba yapamaz mı? Yapar. Yapar da yapar mı?
Ben istersem yaparım. <laughs> Hiçbir şey demiyor yani. Benim arama sorma kimseye.
Bence yok yok yeter oğlum. Bence de. Çıkarma şunu, koy sırtına. Yeter şimdi.
Ya oynamıyoruz oğlum. Başka bir oyun oynuyoruz. Ne?
Ya şeyini kestim oğlum. Nereden getirdim? Sana çok emek verdim. Bir santim gelmedi ileri doğru var ya.
Evet canım, üşüyor diye öne gel dedik biraz.
Bir santim gelmedi.
Bu ne ya?
Bir tane köfte yok.
Türkiye'nin kirletmesi.
Çocuk mu bunlar?
Bir tane köfte
Tamam, üç tane çocuk var.
Canım domates, soğan, ketçap, mayonez.
Domates sadece. Melise. Birazcık elinde masa varsa bastır diyeceğim ama bir kaşık ya da çatal.
Bekle oğlum.
Sırada bekleyin.
Tamam.
Çok güzel. Çok iyi ya. Bir de dallarda da değil, değil mi? Evet. Bunu neyle yapıyoruz? Ucunu lazeri. Evet, şu küçük lazerle. Çok iyi.
Başlıyor ya.
Güna günaydınlar herkese.
I'm gonna change it. That's why every half an hour.
Günaydın çocuklar. E, ateşi yakmamışsınız. Uyanıp çocuklar her zaman uyanıp ateş yakar.
Hayır ya. Yakmayın.
Testere bunun için küçük ya. Birkaç santim gidiyor, düşüp kalıyor sonra.
Tabii mini testere.
First time. Selim, it was your first tent sleeping adventure. How was it? He woke up daddy and then he thought it was
It was home, but and it was
tent.
tent, yeah.
Çadırda kalma hakkındaki fikirlerinizi alacağım. Kimin hoşuna gitti?
Aslı'nın ağlamasından ben pek rahat değildim.
Sevenler kimler?
Ben. Ben yine de sevdim ama Selim'e bakılırsa sürekli ağzınızı, ay, ayağını ağzınıza getirdiği belli.
<laughs> Evet, Selim çok rahat uyudu. Hiç uyanmadı ama bizi uyandırdı.
Ne?
İnci sen nasıldın?
Babamın gözüne de ayağım kötü, çok soğuktu.
Kötü, soğuktu. Sen tek başına uyuyabildin ama çadırda tek başına gidip uyudun. O yüzden seni tebrik ediyorum. Kızlar sizler zaten fikirlerinizi söylediniz herhalde. Konuşmanı tekrardan kayda almak istiyorum.
Hangisi?
<laughs> Gece üşürsem kalkıp eve giderim.
Üşüme konuşma.
Ha. Planım şu çadıra gireceğim. Siz uyuyunca arabaya binip eve gideceğim.
<laughs>
Sabah da şurada tuvalete gitmiş gibi gelirim yani.
Biraz gömmüştü, çıkaramadım.
Ufacık oynama bile şey yaptırıyor.
Sevgili Kene.
Aşkım peki Kırım Kongo Allah korusun olsa ilk çıkardıkları da için bir şey olmuyor değil mi? Kaldığı için Ko- Kongo
Yok.
Yine oluyor.
oluyor.
Ya sen ilk kez bir kene görüyorsun.
Hadi götürün, hadi hızlı.
Hayır, bir şey olmaz, merak etme.
Yani günlerdir kaldığı için öldürüyor değil mi?
Evet.
Boya çekeyim.
Ya da yanlış çıkarılıp kafası kaldığı için. Hiç sorun yok. Gideriz hallederiz şimdi.
Çocuklara da bir göz atın.
Oldu mu size? Böyle bak, bendeki böyle.
Onlara da girebilir. Bak şu an şişti biraz, farkında mısınız? Şeyi başın.
Bendeki böyle.
Evet, keneyi almaya gidiyoruz hastaneye. Kene artı dört tüp kan alındı. Şimdi kamp alanına devam.
Çok sıvı daha.
Ha, tam biraz da bir on saniye daha o zaman.
Ha? Hı hı.
üç, dört, beş.
Yok yok hayır hayır.
Olmaz. Hı hı.
Hı hı.
Güzel oluyor yani.
Karıştırmazsan kuruyor, şey yapışıyor hemen dibe.
Aslında <laughs> duymamamız gereken. Evet, kampın en çok çalışan arkadaşına doğru, yani Koray'a doğru ilerliyoruz. Ve ayı gelmiş. <laughs> Öyle diyorlar.
Gelsin gelsin.
<laughs> Gelsin mi?
Hı hı.
Var daha var. Kes. Tekrar kampın en çalışkan adamı.
En çalışkan adamı.
Ne dedin?
Kampın en çalışkansız adamı.
En çalışkansız adamı değil mi?
Evet.
Şimdi bunu kısabiliyor muyuz? Çünkü.
Nasıl bulacağız?
Şeyde
Ya.
Almadım.
Şey, elimde.
Ha tamam. Okey.
Thank you canım.
Hmm.
İsmail kızlara da verelim.
Herkes gözünü kapayacak, tamam mı? Sadece hırsızlar gözünü açsın diyeceğim. Şakasını açmıyorsunuz ama gerçekten sadece hırsızlar açsın gözünü.
Tamam onlar şey yapacak.
Çaktırmadan, çok hareket etmeden, yani kendini belli etmeden göz ucuyla diğer hırsızı gör. Evet, Özge hep tamam dediği için büyük ihtimal hırsız olabilir.
Ben Ramazan diyorum.
<laughs> Çaktırmış olabilir ilk
Ben,
Özge ilk
turdan.
bence sen hırsızsın.
şüpheli ortaya çıktı.
Çünkü çok hızlı bir...
Hızlı konuştu.
Hayır, sanki kapatmak için olayı
İlk şüpheli.
Evet, Özge ve
Bir şey diyeceğim.
görmüştür umarım falan dedi.
Özge ve Şeyda hırsız direkt.
Ben ben Ramazan'ın hırsız olduğunu düşünüyorum.
Bak bana güvenin.
Çünkü
Ben de.
Kesinlikle ben de düşünüyorum.
kesinlikle.
Ben moderatör olduğum için
Abi
Çünkü ne yaptın?
Hayır.
çok konuşmaya başladın sen hırsızsın zannettim.
Moderatörde ne yaptın biliyor musun? Hayır.
moderatör olduğum için ben bunu yapmak zorundayım zaten.
Hayır şöyle yaptın bak. Dedin ki hırsızlar birbirini görmüştür umarım. Mesela bilmeseydin biraz beklerdin mesela.
Görmüştür umarım derken evet.
Evet.
Biraz
Neyi bilmeseydin?
Evet.
şak diye hemen demek ki çaktırma.
Hayır, bekledim zaten işte
Aynen.
Ses tonunla
oyun
Çok az
Nasıl bekledim ben?
sanki bize öne doğru eğildi.
bekledin. Çok az bekledin.
Cümlelerim bile hazırmış.
iyi iyi.
Düşünüyorsun kızı.
Görürsünüz gününüzü.
Bence Ramazan. Oylayalım mı arkadaşlar?
Ben kesinlikle Ramazan olduğunu düşünüyorum.
Oynayalım.
Görürsünüz.
Net.
Evet.
Ramazan.
Ramazan.
Bak kaybediyorsunuz köylüler.
Ramazan.
İyi, tamam.
Aç, aç,
Ramazan.
Tamam bir tamam bir sadece şeyimi vereyim.
aç, aç.
Neyi vereceğim
Ee,
Savunmamı veriyor.
daha Allah Allah.
ne diyorlar öldükten sonra?
Son bir vasiyetim.
Gayet.
Vasiyetimi veriyorum. Tamam bak köylü çıkarsam
Ver.
Heh.
Tamam.
dediklerime güvenin, tamam
Allah bizim belamızı.
Tamam.
mı?
Tamam.
Tamam. O zaman Özge diyeceğiz.
Köylüyüm, al. Siz tekrar tartışıyorsunuz ben diyene kadar, oylamaya kadar.
Evet. Bir, bir an
Şoktayım.
O zaman Özge.
evet ben de o kadar çok
Ben şu an Ramazan'a güveniyorum,
Ben
o
Özge.
kesinlikle Şeyma diyorum.
kadar net şey oldu
Özge.
Ramazan doğru söyledi.
Ama diyor ki vasiyetim diyor. Vasiyetim Özge'dir diyor. Özge.
Bilmiyorum, size kalmış.
Ne?
Kesin Özge.
Bana güven.
<laughs>
Tamam Özge.
Ben...
Özge.
Hayır o kadar özgür dediniz ki Allah
Özge.
Koray da diyebiliriz bu arada.
bildiği gibi yapsın sizi.
Özge. Tamam.
Koray da diyebiliriz. Önce Koray'ı yapabiliriz.
Özge dedim ben ama.
Tamam Özge.
E, ne
Özge tamam da.
Özge.
olduğumu mu söyleyeceğim?
Evet aç Özge.
Evet.
Oy veriyorlar.
Öncelikle kameraya gösteriyorum.
Göster.
Özge.
Şey gibi ya.
Şey, Survivor.
Diğeri de Koray.
Bildik mi?
Evet, şu an adadan ayrılan ben.
Ama görmüyordur büyük ihtimalle.
Keşke biz de görsek.
Ne yazıyor?
Alın size, köylüyüm ben.
Gerçekten mi?
Ben köylüyüm.
Şimdi ne oldu?
<laughs> Ne haber?
O zaman kazandı hırsızlar.
Şey.
Kazandık.
Evet. Şeyda ile Koray.
<laughs>
Gerçekten ya. Öyle işte. Çocuklar bana yardım edin. Dur, el, elimin üzerine attım. Ha, sen o tarafta.
Ama diğer evimizde borcumuz var. Selim otur.
Hadi abi görüşürüz. Haberleşiriz inşallah. Çok zor. Ben neymişsin o yüzden?
Brandayı açılıyor.
Sen bunu al. Ben geleyim hava çıksın. Abi ne olsun abi? Sonraki kampta görüşürüz.